Var. Burası tam teşekküllü bir Sahra Hastanesi. İçeride her şey yapılabiliyor aslında. Ameliyatlar, tomografi cihazları, röntgenler, ilk müdahale yaralılarımıza burada yapılıyor, burada gerçekleştiriliyor. Akabinde de içeride hastanelere sevkiyatları gerçekleştiriliyor. Kameraman arkadaşım Onur size bu tam teşekküllü Sahra Hastanesi'ni de şöyle hızlıca göstereceğiz. Hemen sınır hattında, sınırın sıfır noktasındaki bir başka üs bölgesinde de böyle geniş bir Sahra Hastanesi var. Burada ameliyathaneler de var, tomografi cihazları da var. Görüyorsunuz e, alanları. Aslında bütün müdahalelerin yapılabildiğini, yoğun bakım ünitesinin olduğunu da hemen hatırlatalım. Burası nedir? Tomografi odası. Burası tomografi odası. Şöyle gösterelim bakın. Sahra Hastanesi içerisinde Onur size gösterecek. Burada tomografi cihazları, operasyon bölgesindeki askerlerimizin, Mehmetçiğimizin yaralandığı takdirde helikopterle hemen piste getirilip, tabii orada da yine şunu hatırlatalım. Hava koşulları çok önemli. Yani biz burada yaptığımız tüm çekimlerde belki ona sıklıkla değineceğiz. Çünkü hava koşulları müsait olmadığında, helikopter üs bölgesine inemediğinde, eğer karayoluyla da taşıma yoksa şunu bile söyleyebiliriz. Mesela yollarda biz gezerken katırlar gördük. O katırlarla bile bazen lojistik hala sağlanabiliyor iki bin yirmi üç yılında. Çünkü öyle zorlu bir coğrafyadan söz ediyoruz.
Evet Mehmet Akif.
Bu arada bizim şeylerimiz var. Mesela kızaklarımız var. E, yaralılar bu tür bölgelerden o kızaklarla da getiriliyor. Sedyeli e, kar kızakları var. E, bu çok acı bir şey. Yani sen şu an bunu izletirken ben bunu izlememiştim çektikten sonra. Biz buraya çektiğimizin ertesi günü buraya şehitlerimiz geldi.
Evet maalesef.
E, yani şeyi bizi bence tabii belki anlamak, anlamlandırmak adına da gerçekten Mehmetçiğin orada hangi koşullarda, ne tür fedakarlıklarla nasıl vatan nöbeti beklediğini, tek, tek ihtiyacı olan şeyin böyle bir yerde moral ve motivasyon olduğunu, onlar üzerine kurulmuş kırıcı tek bir cümlenin sahadaki karşılığının ne olduğunu iliklerimize kadar hissettik. Mesela şöyle söyleyeyim, hudutlarımızı onlar ya sınır demiyorlar bir kere, hudut diyorlar. Hudutlarımızı kim koruyor? Yani tüm konuklarımıza soralım. Kim koruyor hudutlarımızı? Mehmetçik koruyor. Yani bu Türk Silahlı Kuvvetleri koruyor hudutlarımızı. Alınan siyasi kararlardan ve gümrük kapılarından bahsetmiyorum. Sınır hatlarında hudutlarımızdan bahsediyorum. Elinden gelen bütün bir gayretle, hiç çıkılmayacak tepelerde, hiç girilmeyecek mağaralarda hudutlarımızı korumak için mücadele ediyor. Hudutlar Kevgire döndü cümlesini kurduğunuz anda ya da hudutlarımız işte yol geçen an oldu, hudutlarımızdan ne geçti belli değil dediğiniz anda orada ben bunu askerlerin, askerlerimizle konuştuğumda hissediyorum. O kadar üzülüyorlar ki. Ya o kadar onlar için bu e, namus meselesi ki bir yerde. Hudut namustur yazdıkları için her, her bir tepeye, her bir üs bölgesine Ankara'dan oturduğumuz yerde, İstanbul'dan işte stüdyomuzda, sıcak evimizde stratejik analizler yaparak, elimize sopalar alıp falan. Şurası şöyle geçiliyor, buradan da böyle geçmemeleri lazım. Ya bir git bir gör, bir geçebiliyor musun, geçemiyor musun, tutabiliyor musun, tutamıyor musun, bir bak yani orayı. İnsanüstü bir gayret var. Ben mesela şunu sordum, birkaç kişiyle, yabancı arkadaşlarla da konuştum. Yani şu koşullarda şöyle şöyle, savaş muhabiri birkaç arkadaşımla konuştum. Dedim ki ya ben hamaset seven bir adam değilim. Ama bunu böyle yapan ve yapabilecek olan dünyada başka ordular var mı? Şu anda yapan var mı mesela mevcutta? Özcan dış haberci, süreci takip ediyor. İsmail Hakkı Paşa eski istihbaratta, Genelkurmay istihbaratta mutlaka bilecektir. Mesela iki bin beş yüz rakımda kırk beş gün boyunca kendisine ne helikopter geliyor, ne bir destek geliyor. Aldığı erzakla hiçbir teması olmaksızın, hiçbir yerle hiçbir bağlantısı olmaksızın bir tepeyi ve o tepe üzerinden vatan nöbeti bekleyecek. Eksi on sekiz derecede. İnan ki üç dört saat zor durduk. Benim yüzüm ya, şey, kar yanığı olmuş bilmem ne falan ya, akşam döndüğümüzde. Şuna çıktık mesela bu, buradan bakmaya. Buna baktık. Bir saat sonra bakamadık çünkü önümüzü göremedik. Ee, hava açıldığında eskiden bunlar baharda hareket ediyorlardı. Yaz mevsimlerinde hareket ediyorlardı. Şimdi bunların hepsi bitti. İHA'ların ve SİHA'ların inanılmaz bir katkısı oldu bu sürece. Bunu bütün Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki herkes bilir ve söyler yani. Bu arada şeyler de, teröristler de, yakalanan teröristler de hep şey diyorlar zaten. Hani İHA SİHA meselesinde hareket edemedikleri, işte kıpırdayamadıkları, sürekli saklanmak zorunda kaldıklarından falan bahsediyorlar. E, ama işte bir dönem var ki o dönem içerisinde e, bu kadar hava kapalıyken bir de kar çok yağdığında yine kıpırdayamıyorlar değil mi İsmail Hakkı Paşa?
Evet. Evet.
Kar çok yağdığında yine kıpırdayamıyorlar. Kar bazı bölgelerde güçlüydü ama mesela alçak rakımlarda, yüksek tepelerde mesela görmüşsünüzdür.
Kıpırdayamıyorlar, doğru.
Anonsların bazılarında buralar aynı yerler biliyor musun? Yani çok yakın yerler birbirine Eren. Ama mesela burada kar yok, arkada kar yok. Başka bir yere bir gidiyorsun, kardan araba çıkmıyor, zincir bağlıyorsun, öyle çıkıyorsun falan.
Var.
Veya kızakla çıkıyorsun. Yani o kadar kar var. Ee, oralarında bu diğer rakımlı noktalarda da kar yağışı olduğunda terör örgütü de kıpırdayamayacak hale gelecek. Ee, anladığım kadarıyla benim uzmanlık alanım değil. O yüzden haddimi aşmadan konuşmaya çalışıyorum. Son birkaç hafta yani E, buraya yönelik o yüzden saldırıları yoğunlaştırma gayreti içerisindeler.
Evet. Ve e, tabii tabii.
Bir şey diyebilir miyim? Bir ekleme. Mehmet.
Arkadaşlar bu arada obüsleri de e, hazırlayın. E, onu e, daha önce e, gösterdik ama izleyememiş olanlar vardır.
Şimdi deminki
O sırada henüz e, ekranları açmamış olanlar vardır. Bir de Mehmet Akif'ten de yorumunu e, dinleriz.
evet.
Siz onu hazırlayın. Evet.
Şimdi üç hafta önceki on iki şehidimiz, dünkü dokuz şehidimizle beraber şimdi Mehmet Akif'in anlattıklarından da bakın bu teröristler, bizde de aynı bilgi var. Mehmet Akif de aynısını söylüyor. Suriye'den geliyor. Yani bunlar eğitilmiş teröristler. Yani Amerika'nın silah verip eğittiği gelen yerler oradan işte Hakurk'a, oradan Gap'a, Zap'a, oradan da sınırımıza geliyor. Kara kış zaten dedi dışarıda bile şu an İstanbul'da dışarıda bir saat kalsak donarız. Orada eksi on sekizde teröristler oraya belli yerlerde olabilir ama gelici yani illa Kandil değil ama diyelim ki çevreden gelse bile orada gelecek gelecek Türkiye'nin birliğinin orada olduğunu ona biri demeden nereden bilecekler? Yani P K K Türkiye'nin birçok yerde üssü var. İşte altı yerdeydi.
Yani biri diyebilir tabii, yani istihbarat verilebilir ama e, şöyle bir şey söylüyor.
E, yok komutanım şey olarak yani o birlikler içeri hani bizim dışarıda duruyor orada altı tane imiş şimdi yirmi yirmi beş oldu.
Yeri keşfederler.
Hani
Köylü yani şimdi mesela soruyorum mesela.
Ederler, köylü bile görür ama sisteyken tam nokta atışı gelmeleri
Ya o
siste hani
tuhaf.
Evet.
ha bravo onu diyor. Dün aynısını bir komutanımız da bir şeyde yani o siste mesela nasıl buluyor da vuruyor onu?
Bulur.
Yoksa yerini bilir, yani yerini bilebilir ama.
Hayır bir bilgi alma. Hayır komutanım şunu diyorum. Biri yani biri bilgi vermiş on teröristlere. Biri demiş ki Türk askeri burada, siste burada.
şimdi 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 Cem Bey, o teröristler orada.
Ya olmaz olur mu? Yani hemen dibinde köy var. Hemen dibinde
Şimdi
Tamam.
köy var.
Suriye'den gelip orada eylem yapmaz. Oradaki terörist eylem yapar. Suriye'deki gelir beş altı ay sonra başka bir yerde devreye girer.
Yani.
Hayır hayır o da belki beş ay önce gelmiştir o
Yani gelmiştir
Şimdi bakın
teröriste.
Hayır.
ama o,
Onu söylüyorum yani.
e, şöyle bir şey söyleyeyim.
o başka bir şey o.
Ben mesela e, ben uzun yıllar komando birliklerinde çalıştım. Yani e, herhalde on yıl falan çalıştım. Yani komando harekatı şöyledir. Yani bunların yaptığı komando harekatının bir bölümüdür. Yani kol halinde giderler, keşif yaparlar. İleri üs bölgesi seçerler, ana üs bölgesi seçerler, ileri üs bölgesine çıkarlar. Oradan e, baskın yapılacak hedefin e, etrafında neler oluyor ona bakarlar. Ondan sonra e, belli kararlaşmış bir günde tekrar giderler. Tekrar birileri o hedefte değişiklik olmuş mu olmamış mı ona bakar. Ondan sonra o hedefe baskın yaparlar. Zaten biraz evvel Ünal e, Albayım anlatırken sızma nedir? Baskın nedir? Bunlara iyi bakmak lazım. Pusu, tamam herkes biliyor pusuyu. Ama sızma bir yere gizlice girmektir.
Ondan sonraki olay girdikten sonra baskındır. Yani e, vur, vururlar ederler.
Giriyorsun zaten.
E, şeydir. Şimdi burada
Peki o hava harekatında bu kadar soğukta mesela bak Mehmet Akif ne diyor? Bakamadık artık o şeyden. Şimdi terörist şey teröristleri diyorum komutanım, yok bizimkileri demiyorum.
hava harekatı yapılır efendim. Ya ha, şey mi? Yapılır. Yapılır.
Teröristlerin yaptığını söylüyorum.
Yapılır. Yapılır. Yani mesela e,
Hayır şöyle bir saat içinde geliyor demek ki terörist eylemi yapıyor gidiyor hani.
Hayır, oradan gitmez o efendim.
gider. Ya yakındır ya, yani yakındır.
Orada yakın yerde inine giriyor orada o.
Yani
Siz onu göremezsiniz. O,
Ya
yakındır e,
Peki
alt, altlarda
o, orada o.
bu, bu tünel ve mağara meselesi en kritik konu.
mağaralar var. Tepelerin altlarında mağaraya giriyorlar bazen.
Evet.
O yere falan gitmez o.
Anladığımız bu. Ya bu akşam anladığımız şeylerden bir tanesi de bu.
Sınırın o tarafında, diğer tarafında yani.
Ya uzun yollar kat etmiyorlar
Oralara giriyor.
Ya Eren bak çıkıyor.
saldırıyı yaptıktan sonra.
Bizimkiler tepede.
Evet.
Mehmetçik tepeye pençeyi atmış. Orada bir öncü birlikler güvenli bir alan oluşturuyorlar. Ve yavaş yavaş temizlik başlıyor. Mü- sıçrayan mürekkep stratejisi mi deniyor buna komutanım? Mürekkep ya atıyorsunuz ve yavaş yavaş o mürekkebin, hani bir kağıda mürekkebi damlatırsınız ve sıçrar
doğru.
Yayılması, evet.
ve sonra hepsi yayılır ve birleşir ya. O mantık gibi düşünün. Tepenin üstüne atılıyorsunuz ve başlıyor Mehmetçik operasyonlara. Bekliyor, sonra devam ediyor. Güvenli alanlar oluşturup devam ediyor. Sonra sis olduğunda bekliyor. Oradayken işte o tepenin üstündeyken Mehmetçik, tepenin altında P K K terör örgütü var. Ve tepenin altında işte onlarca çıkışı olan, mazgalları olan işte beş katlı, üç katlı mağaralar var. Mağaraların içerisinde bunların teçhizatları var, silahları var, lojistikleri var, yemekleri var. Günlerce, aylarca bunun içinde kalabiliyorlar. Buralara gelebiliyorlar. Ha, eskisi gibi lojistik e, hava açıkken yapamıyorlar. Eskisi gibi kuryelik yapamıyorlar. Yani haber taşıyamıyorlar. E, çünkü haber taşınma, işte nereye ne yapılacak, getirilen adamların veya görev değişiklikleri bunlar değil. Çok uzun süre <laughs> kalıyorlar. Şu anda mesela bu topçu birliklerini gösteriyorsun. Fırtına obüsleri var. Ç N A'lar da var. Çok namlulu roket atarlarla da atışlar yapılıyordu.
Var.
Bunlar bizim obüslerimiz, fırtına obüslerimiz. kırk kilometre menzilli. Bunlar şu anda e, on yedi kilometre içeriye de taşınmış durumda. Yani sınır ötesinde.
Oradaki anonslarını da bir dinleyelim e, Mehmet Akif.
Birazdan Olur. Onları da sizle paylaşacağız. Sınırdayız yine bir üs bölgesinde, farklı bir üs bölgesindeyiz. Burada topçu birliklerimiz var. Namlar Gara'ya dönük.
Soğukta nasıl kalıyorlar üç dört saat?
Az önce top sesleri duyduk. Zaman zaman önleyici atışlar yapılıyor buradan Gara hattına. Zaptı operasyonlar devam ediyor Pençe Kilit'te ve o önleyici atışları duyduğumuz için buraya geldik. O atışlar da devam edecek birazdan. Onları da sizle paylaşacağız. Hava oldukça sisli. Hava oldukça sisli ve bu tür havalarda terör örgütü Daha önce yaşadığımız şekilde üs bölgelerine sızma girişimleri gerçekleştirebiliyor. O nedenle topçu birlikleri şu anda obüslerimizin bulunduğu kırk kilometre menzilli toplu topçu birliklerimizin olduğu noktadayız. Az önce duyduğumuz seslerle buraya geldik. Zaman zaman bu hattan muhtemel terör hedeflerine yönelik olarak topçu birliklerimiz önleme atışları gerçekleştiriyorlar. Kameraman arkadaşım şu anda sizlere gösteriyor. Bu önleme atışlarında muhtemel terör hedefleri topçu birliklerimiz tarafından vuruluyor.
Kastettiği şu tabii, yani e, muhtemel hedef dediği e, harita incelemesi ve arazi incelemesi sonucunda nere, bu adamlar nerelerde olabilir? Bunların mağaraları nerededir?
Nereden sızabilir, gelebilir mi?
Onların koordinatlarıyla e, atış ediyorlar ve vuruyorlar.
Tam bunun hazırlıkları işte.
Ama e, lojistik konusuna gelince bu adamlar çok uzun mesafe yürümüyorlar, bu operasyon yapan adamlar. Büyük ihtimalle yakında bir yerde kalıyorlar. Yani kapalı bir yerde kalıyorlar.
Tabii.
Ve e, o aldıkları talimata göre e, yani şeyle, pusulayla çok rahatlıkla ilerlersiniz. Hiç bakın şöyle bir şey yaparsınız. Hiçbir şey yapmazsınız. Pus, e, harita üzerinde e, gidiş yolunuza bakar, çizersiniz. Gideceğiniz noktaya koordinatını koyarsınız. Oraya e, belli bir şeyler, e, hatlarla beraber gidersiniz. Ve yakına, yakında, e, çok yakında taarruzunu yaparsınız yakında. Onun için e, bu havalarda, zaten bu havalarda yapamazlarsa başka zaman yapamazlar. Yani diyoruz yani bahar geldi, her şey e, açık, e, açık ve net. E, işte insan savarıcı uçuyor, uçağımız uçuyor. E, e, evet, elimizde her şey var.
Ama komutanım eskiden yapmıyorlar. Eskiden yapmazlardı çok. Kış.
Ama bunlar uzakta değiller. Yani buna
Hmm.
Eskiden baharda yapıyorlardı.
araçla falan da gelmiyorlar.
Eskiden de benzer yapılıyor.
Çünkü o zaman SİHA yoktu, İHA yoktu.
Yani uzun, bu kırk yıldır terör
İHA yoktu, doğru.
Yani
Eskiden
mücadele bu.
aslında İHA SİHA olması bütün denklemi değiştirdi terör örgütü
Evet.
Değiştirir tabii.
açısından.
çok, tamamen değiştirdi. Tamamen tabii ki.
Ama hava şartları bozuk olduğu zaman bu sefer onların lehine oluyor bu iş yani. Siz çünkü sabitsiniz bir yerde. Ee, o kötü hava şartlarında da hiçbir komutan o birliğini çıkıp da şeyde e, yani göz gözü görmeyen bir yerde keşf, şeye göndermez, keşfe göndermez, göndermemesi
Peki o zaman peki şunu soracağım.
Zaten işte MİT diyor ya komutanım, evet.
lazım.
Türk generallerimiz yani Süleymaniye'de, diğer yerlerde hiçbir yerde sokağa bile değil herhangi bir yere çıkamıyorlar. Çünkü çıktığı an İHA SİHA onu nokta atışı vurabilir. Yani çünkü çok kişiyi öldürdük öyle.
Ya onda bir sorunumuz yok yani. O sorun değil. Yani bu operasyonlar oluyor.
Peki şunu soracağım.
Yani bu operasyonlar nasıl yapılıyor? Nasıl diyorsunuz ya? Mutlaka bir yerden bilgi almışlardır. Ya bilgi almalara gerek yok. Köylüden de bilgi alırlar. Adam çıkartırlar, bilgi alırlar.
O zaten o üs bölgesi komutanım köylere yakın orada.
Yani İlla Amerikalılar bilgi
yirmi hane, on hane
Ya zaten çok özür dilerim, bir şey
vermesine gerek yok.
Ahmedi attı.
söyleyeceğim. Bakın en büyük sorun ne biliyor musunuz burada?
Evet.
Mesela yurt içi ve yurt dışı. Söyleyeyim size. Mesela şahit olduğumuz bir şey de vardı geçmişte. İki tane P K K'lı diyelim dağda yürüyorlar ama silahları yok. Biliyorsunuz ki P K K'lı.
Ama vursanız ben sivildim diyecek. Biliyorsunuz ki dağda bir yere silah gömmüş.
Tabii.
Ya da köyde bir yere silah gömmüş. Ama bir şey olsa yakalasanız, demiyorum ki vursanız hatta, gidip yakalasanız diyecek ki ben sivilim, şu köyde yaşıyorum. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ona.
Peki,
Köyü ara, köyü arama imkanımız var mı?
Adam,
Yok. Köyü de arayamıyoruz.
çünkü sizin toprağınız değil.
hiçbir şey yapamıyorsun.
Bizim toprağımız olmadığı için, bizim köyümüz olmadığı için
Tabii.
Peki,
arayamıyoruz.
Evet.
şöyle bir şey olamıyor mu?
Belki köye kaçtılar, orada barınıyorlar.
Hukuki boyutuyla.
Evet.
Ünal Bey, şöyle bir şey olamıyor mu?
Tabii silahsız çıktığı zaman hiçbir şey yapmıyorsun ona.
Ama Mehmet Akif, şimdi bir yer eğer savaş ve çatışma bölgesi ise orası doğal olarak sivile kapalı olması gerekmez mi?
Ama sen
Kapalı
Oraya biri sivil
Irak
değil işte yani.
olarak girse de artık sivil muamelesi görmez
toprağında bunu askeri bölge ilan edemiyorsun.
Yerleşim yerleri,
mi?
Evet.
yerleşim yerleri varmış ya.
Yerleşim yerleri ayrı.
Tabii yerleşim köyler var.
Köyler, haneler ayrı.
E adam köyde kalıyorsa ne olacak hocam?
Ama hmm.
Eren zaten bunun önü önü hep yerleşim yeri, köy.
Diyelim ki köyde kalıyor. Giz... Tabii köy.
Yani şöyle bir şey, bir de Irak toprağındasın. E, uluslararası hukuk var. Şimdi mesela bizim karşı tarafta Pençe-Kilit operasyonunu yaptığımız noktalarda üstlerimize hiç Türk bayrağı yok.
Yok.
Dalgalandırmıyoruz. Bizim Çukurca'daki karakolumuzun karşısında mesela Irak karakolu var. Bunu biliyor musunuz? Dört tane Irak askeri orada duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ama Irak bayrağı ve bölgesel Kürt yönetim bayrağı dalgalanıyor orada. Yani biz Irak'ın toprak bütünlüğüne saygı duyuyoruz. Irak, mesela buraları biz temizlemişiz P K K terör örgütünden. Ama Irak'ın orada böyle sembolik bir karakolu var. Biz oralarda
Çünkü biz uluslararası hukukta sıcak takip yapıyoruz.
E işte böyle
Öyle mi?
Şimdi böl
kısıtlamalarımız var tabii yani.
ama böyle kısıtlamalarımız var.
şimdi şuraya geliyorlar.
Evet.
Evet.
Ve
Bölge ülkeleriyle işbirliği meselesine geliyor. İşte İran'la işbirliği meselesi. Irak'la görüşüyor. İşte az evvel Cem Bey söyledi. Dışişleri Bakanımız gidiyor geliyor. Ama karşınızdaki muhatap olan Irak devletinin arka planındaki muhatap ülke İran. Şimdi bölge ülkeleriyle bir irade geliştireceksiniz. Yani mesele bunun güvenlik boyutuyla bitmiyor. Yani siz güvenlik boyutu Türk Silahlı Kuvvetleri, bakın Mehmet Akif Bey çok büyük bir bana göre iş çıkarmış o bölgede. Yani hakikaten dışarıdan bir gözlem gücüyle bakıyorum, gözüyle bakıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki e, ne kadar meşakkatle, tabii ne kadar sabırla, canı ve kanı pahasına orada bir e, mücadeleyi yürüttüğünü, tabii yürüttüğünü inanın Mehmet Akif Bey de o sahaya bizzat girerek de olayları yaşayarak bizzat oranın nabzını
Şartların zorluğunu, evet. Ki biz parça parça gösteriyoruz. Yakında bütününü izleyecek izleyenler. Tabii.
Ben dün akşam dinledim.
aktarıyor. Bu çok önemli bir şey.
Yani e, telefon olmadığı için Mehmet şey, Mehmet Akif Ersoy'un e, telefon açıp yani tam e, e, askeri uzmanlar gibi e, değerlendirme yapıyor dün akşam.
Halkımızın anlaması açısından da tabii ki.
E, gerçekten e, arayıp tebrik edecektim kendisini bu konuyla
Estağfurullah.
Hakikaten tebrik ederim.
ilgili.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi
Estağfurullah.
Yani çok son derece
tebrik ettiniz.
Tebrik ederim
Evet.
önemli.
tabii yani gerçekten.
Gerçekten. Bu çünkü şöyle halkımızın anlaması açısından önemli. Şimdi askerimiz orada ne kadar zorluklar içerisinde, meşakkat içerisinde, canı kanı pahasına oradaki o Nasıl bir mücadele ediyor? Dişini, etini tırnağına takıyor. Orada o mücadeledeki azmini, sabrını, dayanıklılığını anlaması açısından son derece, son derece önemli. Bizzat arazide yerinde, yerinden yayın.
Ki mikrofon uzatıldığında da yakınmıyor.
Yani canlı. E tabii.
E başka türlü başka türlü zaten olmaz bu iş yani.
Bir de oradaki sisin, pusun ne kadar etkili olduğunu orada gör, gör, görünüyor.
Evet.
İşte kar, karlı koşullar, eksi yirmiden bahsediyoruz. Yüksek rakımda, oksijenin azaldığı yer. Yani yükseğe çıktıkça nabız sayınız değişir. Bütün rahatsızlıkları da beraberinde getirir. Sağlık sorunları yaratır. Yani bunlar öyle çok kolay değil. Deniz seviyesine yakın bir yerde değilsiniz. Ama buna rağmen bir de şu var. Türk Silahlı Kuvvetleri de kendi kapasitesini ve imkan kabiliyetini de oraya bütün gücünü aktardığını da anlaşılması son derece önemli. Bakın işte hastane açısından, <coughs> oradaki silah sistemleri açısından, oradaki askerlerin ona göre eğitim açısından bütün bunların hepsi son derece önemli ve Mehmet Akif Bey de bunu aktarması açısından önemli.
Bunların hepsi kalıcılığın göstergesi mi? Aynı zamanda.
E tabii tabii yani. Biz biz orada biz orada kalacağız. Yani hiç kimse e, yani şunu diyenler çok e, şeyli, e, dar görüşlü insanlar. Yani e, kusura bakmasınlar. E, efendim biz buraya niye gidiyoruz?
Orada.
Evet. Bu havada bu e, üsler burada ne arıyor? Ya adama diyorum ki bu ya üsler bu havada bu, burada olmazsa bu üsler bu havada senin kapının önünde patlatırlar bombayı. Ya da senin yani böyle yani bu,
Aynen öyle komutanım.
Bu üsler ne zamandır var
bu bunu
Daha önce
komutanım?
anlamamız lazım bak.
bu, bu bir şey söyleyeceğim.
Bu üsler ne zamandır var?
Ben
Evet Mehmet Akif.
Bu üsler ne zamandır var?
Niye ne zaman çıkacağımızı söyleyeyim.
yani bu şöyle bu her gün her gün ileri doğru gidiliyor.
Evet Mehmet Akif. Ne zaman çıkacak?
Yani operasyon yapılıyor.
Ne çok
Çıkıyorlar, operasyon yapıyorlar. Mesela bir, bir tepenin bir tepeyi görmesi lazım. Biraz evvel e, Ünal Albayım söylediği gibi e, destek mesafesi içinde olması lazım. E, ona gibi e, gidiyor, pençeyi atıyor, temizliyor orasını. Ondan sonra orada kalıyor. Yavaş yavaş yerleşiyor. Biraz evvel e, Mehmet e, Akif Ersoy'un söylediği gibi yavaş yavaş yerleşiyor. İşte kazıyor, kum torbasını getiriyor, e, toprak dolu o büyük e, çuvalları getiriyor, cüt dedikleri çuvalları getiriyor. E, yavaş yavaş orada şey yapıyor. Ondan sonra bir e, bir başkası geliyor, onun üzerinden geç açarak başka bir operasyon bölge, başka bir bölgeye gidiyor. Böyle bölge bir, bir hat çiziyoruz. Yani bir aslında üslerden meydana gelen bir duvar yapıyoruz.
Bunu ne zamandır yapıyoruz bunu?
iki bin on dokuz sonrası mı?
Yani doksan dokuzdan beri, doksan iki bin on dokuzdan beri, özür dilerim.
doksan.
iki bin on dokuzdan beri yapıyoruz.
Mehmet Akif, ne zaman çıkarız dedin? Ne zaman çıkar?
şöyle söyleyeyim. Biz şimdi şunu bir kere bir bilelim. Biz ne zaman girdik Suriye'ye? Yani biz bugüne kadar Suriye'ye niye girmedik hiç? Suriye'de bundan önce P K K yok muydu? Hatırlayalım doksan sekizleri, B K yani Öcalan'ın Şam süreçlerini, daha önce P K K'nın oradaki varlığını.
Var tabii.
Ama niye biz Suriye'ye operasyon yapmadık? Çünkü Suriye ordusu sınırda güvenliği sağlıyordu.
Suriye ordusunun sınırda güvenliği sağladığı ve bizi tehdit etmeyen bir noktada içeride problem olmasına karşın biz mesela içeriye müdahale etmedik.
Evet.
Biz ne zaman müdahale ettik? Biz Reyhanlı patlatıldığında, Merasim sokaktaki eylemler düzenlendiğinde, Türkiye'nin çeşitli kentlerine kilise roketler düşmeye başladı. O zaman dedik ki bir dakika, D H A'da P K K'ya müdahale etmek durumunda kaldık. Irak için de aynı şeyi söyleyeceğim. Suriye'nin bir kere toprak bütünlüğü. Suriye'de anayasa oluşturulması, meşru genel seçimler yapılması, meşru hükümetin atanması, atanmış meşru hükümetin Suriye sınırlarını koruyacak bir orduya ve ordu gücüne sahip olması, o orduyla Amerikalıları, Rusları, İranlıları oradan kovması, bizim zaten orada bir işimiz yok.
Yok tabii.
Bunları yapıyorsa buradan çıkıyoruz. Ama bunlar olmadan, yani Amerika, yani Esad diyor ya mesela bize, Esad'la görüşmeyen içeri. Ya işte çıksınlar ondan sonra görüşelim. Ya Amerikalılar çıkmamış, Ruslar çıkmamış, İran çıkmamış. Amerika diyor ki benim on bin kilometreden geliyor, diyor ki benim ulusal güvenliğim söz konusu.
Peki Amerika'nın yerleşikliği gibi bir yerleşikliğin önündeki engel ne?
Bizim burnumuzun dibi. Kilise roket düşüyor. Irak'ta. Efendim?
Güç.
Amerika'nın oradaki yerleşikliği gibi bir yerleşikliğin öndeki engel ne? Tatbikat bile yapıyor. Silahlandırıyor, tatbikat yapıyor.
Evet.
E, ama Amerika orada
Evi gibi yani.
Evet.
e, yerleşik değil. Yani aslında Amerika Birleşik Devletleri Birliği var ama orada S D K diye bir, bir şey kurmuş.
Tamam.
Ve onun içerisinde hem Kürt, e, Kürt vatandaşları var hem de Araplar var.
Tamam. Tamam.
Dolayısıyla o onlara dayanarak e, şey yapıyor.
Ama kendi ordusu da var ya komutanım.
Hayır, kendi
Kendi ordusu da var. Resmen eğit donat yapıyor.
Kendi askeri de var yani.
iki bin kişilik bir ordusu var Amerika.
Az mı?
Yani işte, işte Amerikan askerine dokunmak öyle denir ya, çok Amerikan askeri bir yerdeyse dokunmak şey değildir diye.
Ya o kadar yani iki bin kişilik. Yani hesap olarak bakarsanız e, yerleşik falan değil. Birkaç tane yani nok, şey var. Üs bölgesi dediğimiz birkaç yer var. Asıl Tanih'te bir üs bölgeleri var aşağı bünyede.
Hayır biz şimdi yanlışsam düzeldin. Şimdi orada Amerika olmasa, P K K bu emellerde olsa biz oraya içeriye daha kolay gireriz. Şimdi Amerika var diye biraz da girilmiyor.
Ee,
E Rusya var Cem. Amerika olmayınca Rusya oluyor.
Rusya'da var.
Rusya olacak.
Rusya'da hayır, Rusya'da var, İran, herkes, Fransa'da var.
Bayrağı oluyor. Hiç olmuyor. Bayrak koyuyorlar. Adam Y P G kaç tane bayrak değiştirdi ya?
Fransa'da var.
Bir adam bir Rus bayrağı astı, bir Esad bayrağı astı, bir Amerikan bayrağı astı.
Evet, evet, evet.
Hiç asker
Avusturya doğru.
Bir de şöyle Mehmet,
olmadan bile bayrağı asıyor.
Amerikan askeri Y P G üniforması giydi.
bir de bir de Mehmet Akif şöyle, biz birkaç defa herhalde bu Mazlum Kobani'yi aslında yakaladık. Bu bir yerde çok kişi öldürdük ama adam Amerikan askerleriyle beraber geziyor. Şimdi Amerikan askerlerini öldürmeyi göze alabilir miyiz? Komutanlarımız bilir. Hani Mazlum Kobani'yi öldürmek için adamlar öyle korunuyor. Yani üst düzey komutanlar Amerikalılarla
Yani onu
A B D'nin
geziyor.
tabii onu tabii be, benim düzeyimde veya şey dedi. Yani o, o bu devlet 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 politikası oturulur, bakılır,
Hayır, sizin tavsiye mesela size tav- tavsiye olarak sorabilirler.
Bakın
buna göre karar verilir yani.
Karar, karar meselesi o.
O,
Karar yok ama
bir şey
yok yani
tavsiye olarak
diyeceğim.
bizim
Bu Kobani diyorsunuz ya mesela.
sorabilirler.
Bakın bir şey, sosyolojisi bölgenin. Tamam, Kobani. Kobani ne demek biliyor musunuz? Nereden gelmiş?
Kompany. Kompany. Şirketten geldi.
kampanya.
Nereden gelmiş kompani? Ne zaman kompani ne?
Almanca, Alman şirketi orada iş yaparken.
Alman.
Almaz.
Demiryolu.
Alman şirket.
Evet.
Ya çok enteresan değil mi?
Evet.
Yani orada aynen Arap bölgesinde veya işte isimleri konuşurken de söylüyorum bunu. Yani Bölgedeki P K K varlığını, yani şu anda tırnak içerisinde işte destansı mücadele dedikleri ve sembolik hale getirdikleri yerin adı bile kendileriyle çok alakasız ve Kürtlerle hiçbir ilgisi olmayan Alman tren yolu şirketi falan, company yani.
Kobani. Evet. Yabancı.
Tabii.
Adamın soyadı bu.
Evet.
Dolayısıyla tarihi bir backgroundları da yok. Ha bu arada Suriye'yi söyledim, Irak'ı da söyleyeyim. Irak'ta mesela meşru hükümet var. Meşru anayasa var. Irak ordusu var ama Irak ordusu Irak sınırlarını koruyamıyor.
Koruyamıyor.
Burada ileride önümüzdeki dönemlerde Türkiye'nin K D P ile ilişkileri, K D P P K K çatışması ve ayrışmasının derinleşmesi süreçleri on yıl içerisinde bence konuşması gereken konulardan birisi. Tarihte on yıl çok kısa bir süre, on on üç yıl içerisinde. Dün Çetiner'de onu konuştuk. Bakın bizim on üç yıl önce ulusal güvenlik sorunu diyebileceğimiz hiçbir şey yoktu Suriye'de. Bugün en büyük ulusal güvenlik sorunumuz burada. Evet. Ve bu ne kadar zamanda oluşturuldu? Çok kısacık bir süre içerisinde oluşturuldu. Bizim, ben Erbil'de yaşıyordum. iki bin on yılında on dört yıl olmuş. on dört yıl önce ben Erbil'de yaşarken, Çetiner de oradaydı hatta, beraberdik. Biz Kerkük'e, Süleymaniye'ye, Duhok'a, Zaho'ya falan gittiğimizde, Köy Sancak'a gittiğimizde, Kandil bölgesinin altındaki dağlarda köyleri gezdiğimizde, Dukam'a gittiğimizde vadiye, K D P her yerde çok tesirliydi. K Y B Süleymaniye'de yine vardı ve güçlüydü ama K D P her yerde çok tesirliydi. Bu süreç içerisinde K D P ne oldu?
Zayıfladı.
Mesela bakalım buna. Türkmenler daha da ne oldu?
Zayıf.
Bakalım çok kısa sürelerde çok acayip şeyler yaşandı. Dolayısıyla bu kadar kısa süre içerisinde P K K'nın Süleymaniye'ye girişi, Kerkük, K Y B'nin P K K ile birlikte yaptığı hareketler, İran'ın bu konu üzerindeki tesiri, K D P'nin zayıflatılması ve Türkiye'ye en müzahir orada Kürt siyasi hareket olması. Önümüzdeki on yıla dair bir şey verir. Yani eğer tedbir alınmaz, strateji geliştirilmezse, şu anda yapıyoruz bu arada bunu, fiilen yapıyoruz. Zaten aslında buradaki şey şu, biz bu programı da ondan hazırladık. Yani bunu artık tartışmamamız lazım bizim. Kendi içimizde Pençe Kilit'in ehemmiyetini tartışmamız lazım. Orada can veren Mehmetçiğimiz, şehit olan Mehmetçiğimiz, orada şehit olan komutanlarımız, bütün siyasi görüşlere sahip insanlar. Tek meseleleri bu vatan ve bu memleket, bu millet.